Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Trend e, G M Y O'nun arkadaşlar günlük grafiğine bakmaktayız. Şimdi arkadaşlar genel olarak formasyona baktığımız zaman e, pandemi düşüşünde yaklaşık bir T L olan hisse e, on altı T L'ye kadar yükselmiş. Yani e, aradan bir sene geçmeden on altı kat artan bir prim var. E, haliyle böyle olunca arkadaşlar şu bölgede bir mal dağıtılmış e, ve bu bölgede bir obo oluşumu gerçekleşmiş. Şimdi obo oluşumu arkadaşlar şu bölgede kırılımıyla teyidini almış. Şunu bir geçeyim. E, şu bölgede arkadaşlar on iki T L'nin on iki ellinin hacimli bir şekilde aşağı doğru kırılmasıyla bu formasyon teyidini alınmış ve arkadaşlar e, formasyonun hedefi şu bölgelere kadar, yani yedi T L ya da sekiz T L gibi e, seviyelerin düşüş hedefi olarak gözüküyor. Ve arkadaşlar e, fiyatın da artık bu bölgeye geldiğini görüyoruz. Yani belki bu bölgeden arkadaşlar biraz daha bir gevşeme yapabilir. yedi e, altmış, yedi yetmiş, yedi seksenlere kadar. Buradan sonra e, hedefine ulaştığı için düşüş hedefine tekrardan kendini arkadaşlar yavaş yavaş da olsa yukarı kaldırması lazım. Çünkü ciddi bir e, düşüş var e, ve düşüş hedefine arkadaşlar baktığımız zaman ulaşmış şekilde görüyoruz. Şimdi e, tabi günlük grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar e, burada sat hala devam ediyor. Ve M A C D indikatörümüz gördüğünüz gibi e, negatif yönlü hacmine devam ediyor. Haftalıkta bakalım bir değişim var mı? Haftalıkta arkadaşlar e, özellikle öncü indikatörümüz bakın burada görüldüğü üzere ciddi bir e, satış, e, aşırı satış bölgesinde, yani daha önce şu bölgelerden bir e, alt sinyali görürken şimdi ise o bölgenin de altına inmiş durumda. Yani tabiri caizse yerin dibine inmiş. Buradan da arkadaşlar artık bir alt sinyalinin gelmesi ilerleyen günlerde görülebilir. Aylık grafiğimize baktığımız zaman zaten yine dediğimiz gibi arkadaşlar uzun zamandan beri düşüş içerisinde olduğu için aylık grafiğimiz özellikle öncü indikatörümüz burada satta, M A C D indikatörümüzde ise arkadaşlar diğer aylara göre bir hacim kaybı olduğunu görmekteyiz. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Şu bölge bizim için önemli bir bölge arkadaşlar. Yani burası ciddi bir destek olarak çalışıyor. Hatta ortalamalarla gösterelim.
E, E M A arkadaşlar iki yüz bölgesi burada bir destek olarak çalışıyor. Şu anda E M A iki yüzün altında da inmiş durumdayız. sekiz sıfır beş T L seviyeleri. Az önce dediğim gibi belki arkadaşlar e, O B O formasyonunun e, tamamen hedefine ulaşması için yedi yetmiş, yedi seksen gibi rakamlar görülebilir. Fakat bu rakamların ciddi bir şekilde kırılması, yani hadi yedi elli diyelim, yedi elli T L'nin ciddi bir şekilde kırılması bizi daha da aşağıya götürebilir. Burada arkadaşlar bir alt desteğimiz önce Fibonacci desteği yedi T L seviyelerinde, daha sonra arkadaşlar hareketli ortalama desteğimiz altı elli olarak gözüküyor. Ha, dediğim gibi umarım arkadaşlar bu bölgedeki zaten burada bir e, düşüş hedefi tamamlanmış olarak gözüküyor. Buradan yavaş yavaş da olsa indikatörlerimize tabi burada al vermesi lazım. Al verirse yavaş yavaş da olsa arkadaşlar şu bölgede uzun zamana yayılan bir e, V hareketi olabilir. Bu böyle bir ihtimal var. E, ama dediğim gibi öncelikle al sinyallerinin arkadaşlar al vermesi gerekiyor. İndikatörlerin al vermesi gerekiyor. Daha sonra e, uzun zamana yayılan bir hareketle fiyatın buralara kadar tekrardan gelme ihtimali var. E, bakalım arkadaşlar önümüzdeki günler e, nasıl bir e, şekil alacak. Umarım e, dediğim gibi bu bölgelerden artık yavaşça yukarıya döner ve e, yavaş yavaş da olsa yukarı yönlü hareketler görürüz. Kıymetli arkadaşlar, Trend G M Y O hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.